Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Güne Bitcoin analiziyle başlayalım istedim. Daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum en azından videolarda. Evet, şimdi Bitcoin günü 4 saatlikte EMA 200'ün üstünde kapatmayı başardı. Şu an desteğimiz EMA 200 arkadaşlar. Bitcoin'de 4 saatlikte. O da yaklaşık olarak bize 40.000 fiyatını gösteriyor. Bu fiyatın altında 4 saatlik kapanış olmadıkça yönümüz yukarı olarak düşünüyorum. Zaten saatlikte de görmüş olduğunuz gibi bir bayrak oluşumu, flam oluşumu var. Burada kırılım nereye olursa yönümüz o tarafa doğru olacaktır. Bunu siz de bilgisayarınızda çizip buradan takip edebilirsiniz. Şu an eğer aşağıya kırarsa ilk desteğimiz 39.800, ikinci desteğimiz ise 39.500. 39.500 altında 4 saatlik bir kapanışta hızlı bir şekilde alttaki destekleri deneyebilir BTC. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Takipte olmamız gerekiyor. Beni endişelendiren başka bir konu ise BTC'de bakın günlükte EMA 200'den red yemiş durumda. Çok da nizami bir şekilde çalışmış. Bizim desteğimiz de çok güzel bir şekilde çalışmış. Üstünde mum açamamışız günlükte. Şu an onun altında kırmızı mumumuz açılmış. EMA 200'ün üstünde açılan bir mum bizi çok rahatlatacaktır diye düşünüyorum. O bugün de gelebilir. Takipte olmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu red yediğinin bir mumu ise fiyat ilk gelmek isteyeceği yer günlükteki MOST indikatörüne göre 28, 39, 38.916 gibi duruyor arkadaşlar. Bugünkü altcoin alımlarında ise BTC, EMA 200'e en yakın olduğu yerlerde altcoin denemeleri yapabiliriz arkadaşlar. Gün içinde bulduğum altcoin'leri yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.